Selamünaleyküm Mahmut abilerin abi sabah misafirimiz olmuştu. Sabah geldiler. Bu projeyi hazırladık. Egzoz emisyonunu aldık. Sonra notere muayeneye geçtik. Doğru mu abi?
Muayeneye geçtik. Daha sonra notere gittik.
Notere gittik. Ruhsat elimize aldık.
Ruhsatımızı aldık Allah'ın izniyle.
Bir rahatlama geldi mi Mahmut abi?
Geldi. Kamyonetimiz hususi oldu, araba oldu.
Sabah biraz stres vardı Mahmut abi.
Stres illaki.
<laughs> İstanbul'da yaşayıp da stressiz olan var mı acaba? Eren abi ne yaptık? Ne durumdayız?
Ne durumdayız? Kamyoneti verdik, arabayı aldık diyelim.
Otomobile döndük abi.
Aynen öyle.
Allah razı olsun. Bir rahatlama geldi abi.
Yani rahatladık şükür.
Elhamdülillah. Çünkü süreç biraz ister istemez insan bilmeyince Mahmut abi insan strese giriyor. Biz de diyoruz ki bu stresi beraber yönetiyoruz abi. Yani merak etmeyin. Yani abi bizi övün diye sormuyorum ama samimiyetime binaen soruyorum. Hani ne bileyim bizim buradaki bu sizin yanınızda bu hizmeti size vermemizden memnun kaldınız mı? Ama gerçekten bir eksiğimiz ayıbımız olursa samimiyetime söyle abi. İş bitti zaten. Paranı da aldım. Doğru mu?
Şu anda işlem çok hızlı ilerledi. Biz memnunuz Allah'ın izniyle. Kahvemizi de içiyoruz.
Allah razı olsun abi. Eren abi çok özür.
Aa, aynen öyle.
Bir eksiğimiz ayıbımız oldu mu abi?
Her şey hazır.
Ayıp.
Zaten geldiğimizde her şey hazırdı.
<laughs>
Kahveler hazır. Hatta zorla kahve içirdiler yani.
Allah razı olsun.
İlla dediler kahvemizi için.
<laughs> 40 yıl hatırı olsun abi. Türk kahvesi. Bak nerede benim kahveyi de şuraya bir yere koydu çocuk. Nerede orada?
Bugün ikinci kahvemiz 40-80 oldu artık.
<laughs> İkinci kahvemiz abi. 40-80 yıl hatırı olsun dedik abi inşallah. Mehmet Efendi kaliteli kahve. <laughs> Abiler ayaklarınıza sağlık, hayırlı uğurlu olsun abi.
Allah razı olsun.